Safe. Burası daha safe.
İntikam günü değil mi? Bizi tanklarla ezdiler.
Evet evet. İçimizden geçtiler.
Alabiliyorsan al intikamını.
Oo, onun ha bir de şunu söyleyeyim, M dört kaymasız oynuyoruz.
Sevdiğim kız başkasına var.
Biraz.
Deli yaban.
Oğlum bayağı sıkıyorlar ha.
Kanka ben bir şey yaptım.
Ego'ya bir tava denemesi yapmalıyım bak.
Tava yiyeceğim.
Gel buraya gel, gel buraya gel.
Aha abi.
Beyler tava yiyeceğim. Tava yiyeceğim. <laughs> Arkamdan yedim.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Abi tava yiyeceğim.
Öldürüyorum abi, korumalarını öldürüyorum.
Korumaları vur, korumaları vur.
Ya yedim.
Vurdum ayağından onu.
Sonda. Ne?
Abi.
Bomba mı?
<laughs>
Mükemmel, mükemmel. Oha, iki body. Üç, oha headshot. Oy!
Kanka vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Abi bomba.
Körüm lan. Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve çok özel bir P U B G Mobile videosuyla, hatta bir seriyle karşınızdayız dostlar ve bu serinin başlangıcında yanımızda
Selamünaleyküm.
Fireflux versus Kara olarak ayrıldık arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranda. Bir seri başlatıyoruz. Nedir bu? Klan savaşları dostlar. Şöyle ki üç el atacağız ambarda dostlar, M dört oynayacağız. İkisini alan kazanacak. Gerçekten çok gerçekten çok keyifli.
Biz ne zaman konuşacağız ya?
Nasip de varsa.
Bir anlatayım da insanlar ne yapacağımızı bilsin. Oğlum bu ne lan? Konuş ya. Hoş geldin.
En sonunda isyan yaptım.
Tamam sen anlat, ben bir tuvalete gidip geliyorum.
Buyurun efendim.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar nasılsınız? Bugün Vurallar bizi dövecek diye iddia ettiler. Bence de dövecek. Bu arada Vural, yeni mikrofonu ilk defa seninle test ediyorum.
İndir. Kaldığı aşağı indir indir. Ne demek lan?
Evet bu arada var ya çok güzel sesin ya.
Test ediyorum. Çok seksiyim. Teşekkür ederim.
Gerçekten biraz.
Sevdiğim kız başkasına var.
Deli yaban.
Arkadaşlar bu bir seri olacak dediğim gibi. Eğer video yirmi bin like gelirse, gelir mi Ego?
Bu videoya yirmi bin like gelirse Vural Üzül'den yirmi kişiye Royal Pass çekilişi, yorumlara I D'ni bırak.
Tamam söz, her serinin her bölümünde, tamam seri, <laughs> serinin her bölümünde yirmi, yirmi Royal Pass çekiliş.
Sevdiğim kız başkasına var.
Okey. Ego karşı yirmi, yirmi Royal Pass.
yirmi bin mi dedi?
yirmi bin dedi galiba, ben de
Evet.
<laughs> Egoist Pati karşılıyor dostlar.
öyle duydum.
Buradan ona teşekkür ederiz. Bize bu olan
Ben Discord'dan çıktım arkadaşlar.
onun haricinde <laughs> tepki bekliyorum, tepki gelmiyor.
Ban yedi galiba abi.
Gitti mi lan? <laughs> Gitti galiba bu arada.
Gitti abi, gitti.
Selamünaleyküm.
<laughs> Güzel.
Ali gitti.
Her neyse dostlar, şaka bir yana, eğer yirmi bin like gelirse yorumlardan en çok yazdığınız yayıncıyla ikinci bölümü gelecek, bilginiz olsun. Ben başlangıç için Egoist Pati'yi davet etmek istedim. O da sağ olsun bizi kırmadı, ekibi de kırmadı. Çok çok teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Hoş
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
bulduk. Hoş bulduk.
Hoş bulduk efendim.
Merhaba. Bu arada helal U C için Vezir Bey.
Herkesin kaydı var dostlar.
Adam popülerlik bile satıyor anasını ya. Geçen storiesine baktım şey yazıyor. Popülerlik satılır, boşuna şeye para vermeyin. <laughs> Yazdım dedim ki bak yemin ederim bak söylüyorum, ifşa ediyorum. Yazdım dedim ki on milyon satılık var mı dedim. Yok dedi.
Ya, ciddi misin?
<laughs> Yemin ederim dedim.
Baba.
Ne yapayım?
Her neyse dostlar, sonuç itibariyle o şekilde işte bayağı keyifli, böyle hepimizin kayıt aldığı yer yer böyle ol olaylarda kayıtların değiştiği güzel ve keyifli bir video olacak. Lafı çok uzatmaya gerek yok, o zaman başlayalım. Safe,
İntikam günü değil mi? Bizi tanklarla ezdiler.
Evet evet.
Dalga geçtiler bizlerle.
Tanklarla bizim içimizden geçtiler.
İntikamını.
Oo, no, ne?
Onun levni edemeyecektin işte. Çok yanlış
ya Miro çok, çok yanlış yaptın ya. Arka Miro bu arada sizden olabilir mi?
Niye
Miro sizden olabilir mi? Kanka bu çocuk salak bu çocuk ya. Bunu dinlemeyin siz ya.
Ama şaka bir yana harbiden siz bizi davet ettiniz. Ta içimizden geçtiniz anasını satayım yani tanklarla. e, en son bak, en son Ego benim tankın ucu var ya, o, onu benim karaktere değdirmeye çalışıyordu yani. Ha bir de şunu söyleyeyim, M dört kaymasız oynuyoruz. Şimdi arkadaşlar M dört kaymasız oynuyoruz. Dediğim gibi yirmi bin like geldiği anda yorumlarda en çok yazılan yayıncıyı davet edeceğiz. Bilgi dahilinizde olsun, hadi bakalım bismillah. Ben şöyle bir açıktan Şimdi üç, üç el yaptığımız için
Ben kayan gördüm abi.
Oğlum
böyle bir test edelim rakibi. Bakalım nasıllar.
Şimdi gelin bakalım. E ben de M şey var.
Hop yat aşağı.
Ben kendime böyle patlatayım, bir M dört alayım.
Ananı avradını beyler, yukarıya öyle mal gibi benim gibi çıkmayın, tamam mı?
Bir şey diyeyim, ben niye kimseyi görmüyorum beyler? Adam kayıyor. Bak kayma yok demedik mi?
Ben neredeler, ben göremiyorum.
Oğlum bunların üçü de şeyde ha. Önde önde bas bas bas.
Orta abi, üçü ortada, üçü ortada.
Oğlum bayağı sıkıyorlar ha.
Kanka ben bir şey yaptım. Ya kendimi kör ettim. Kendimi kör ettim.
Kendini kör videosu çekiyorlar. Bir dahaki bizim videomuz galiba abi.
Hiç duvarda kalmayın bu arada ya. Sa şey dalalım.
Allah kahretsin ya.
Memo Çok basıyor.
Kanka bunlar e-sporcu oğlum. Ben daha bir kill aldım lan.
Biz dörde kadar iyiydik biz. Ne oldu bize?
Oh my god. Drop shot yedim ya. Abi drop shot mı kaldı? Yıl olmuş iki bin yirmi üç be.
Biraz basmamız lazım. Biraz basmamız lazım.
Ha ego bu. Bu vallahi ego. Oğlum kim çaldı lan egoyu benden?
Abi sağda üç kişi kafamı derler.
<laughs> Ben egoyu oynamam lazım benim ya. Egoyu bir tava denemesi yapmalıyım bak.
Oğlum baya mermileri soktu her taraftan ya.
Biraz yardım sağ.
Abi O nasıl pik ya? O nasıl pik ya?
Düştü bir.
Bomba aldım bir.
Oğlum iki kişi iki kişi abi sağın iki.
Çok az lan canları. Çok az lan canları.
İkisi de öldü. İkisi de öldü.
Helal oğlum be. Helal yamyamlar.
Duvar şeyin arkasında kolunu.
Aldım. Aldım sahibi.
Şimdi şöyle düşün kanka. Onların videosunu size ne yaptılar?
Evet doğru doğru, acımamak lazım evet. Şu an kendimi fütür fütürsüzce rushlayacağım ama.
Oyun tarzını çözüyorum abi. Birazdan başlıyorum.
Seni kucaklayıp nerelere gezdim dedi hatırla.
Harbiden.
Gözünde canlansın.
Oy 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 oy.
Ya ben kaymaya, yanlışlıkla kaymaya çalışıyorum kanka.
Gel buraya gel.
Neredeler abi?
Base'lerinde. Oo, Ego double H'de gitmedi lan. Kaskı gitti, kendisi gitmedi lan. Kaskımı geri ver.
Kaskımı geri ver.
O kaskı gitti abi. Geri aldım kaskı.
Oğlum çak. Oğlum hızlı bitti lan bu. <laughs> İkinci V S'yi K N T yapalım mı?
Olur abi.
Kaymalı K N T.
Hem de kaymalı olur ya.
Kaymalı K N T yapalım ikinci V S, evet.
Beyler satış ama ha beyler. Neyse iyi ki. Bravo takım. İyi ki. Olur, hallederiz.
Neyi hallediyoruz abi? Reziliz ya. <laughs> Nasıl hallediyoruz abi?
Bir şey söyleyeceğim. Ee, ikinci V S'yi K N T yapalım mı? Daha eğlenceli mi olur?
Olmaz.
Olur.
Şey, kay ha, kaymalı M yirmi dört diyoruz.
olursa
Yapalım mı? Daha sarabilir.
Tamam,
Tamam.
Olur, olur, olur.
Şey ha, okay.
Biz biz alırsak bitiyor. <laughs> K N T'de iyisiniz değil mi?
abi, Abi en en iyi olduğum yer. En iyi olduğum Yer.
Tamam peki. Miraç öyle diyorsa ben şey ikna oldum bu arada.
Ben olmadım ki abi. Ben olmadım ki ya.
Ben, <laughs> ben olmadım ki.
Tamam Miraç iyi onda iki sıfırla erken biter video, öyle düşünelim.
Hayır.
Aa Vural, ben bütün video yukarıda senin resmi oynamışım. <laughs>
Ya hayır ya. Hayır.
Ya.
Ya sana kaldır dedim onu ya abi.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Şimdi arkadaşlar ikinci ele geçtik. Böyle e, çeşitlendirelim diye K N T'ye döndük. Daha keyifli olabileceğini düşünüyoruz böyle çeşit çeşit V S atmak. Artık eğer yenilirsek üçüncüde de bakalım bir şey planlarız. Dur bakalım. Saracak bir şey planlarız.
Beyler az önce bir talihsizlik yaşanmış olabilir. Bu sefer kazanıyoruz. Bu arada arkadaşlar yanında ben Vural'ın resmini açık unutmuşum. Kusura bakmayın. Geçen maç.
Bizim işimiz abi zaten. Rahat ol.
Tak! Siftah benden gencolar.
Abi hepsi bir bakıyor yalnız.
Adamlar K N T... Oğlum adamlar K N T'de iyi izlediler zaten.
Siftah benden gencolar.
Lan solda üç kişi varmış. Girmeyin girmeyin.
Hocam şöyle bir tane değer aldım. Sıkıntı yok.
Abi burada baktan çıktı ya.
Oğlum adamlar var ya K N T'de harbiden iyi ha bu arada.
Ulan be tam yumruğa geldiydim ha.
Biri oynuyorlar abi takımca.
Evet evet takımcı oynuyorlar. Demin takım oyunu yapmıyorlardı, şimdi takım oyunu yapıyorlar. Şunu bir alayım ben arada.
Tak birini aldım.
Ben Ego'yu tavaya gitmek istiyorum ya.
Bak gördün abi önünde.
<laughs> Ya hayır ya.
Aa, biri kovalıyordu. Arkamdan yedim. Şey arkamdan yedim derken heyecanlanmayın.
Ego'ya bir tane, sadece bir tanecik tava arkadaşlar. Onun da sebebi şu, onun kanalda biz bir şey yapmıştık. İzleyenler vardır. Tank Vivo modu yapmıştı o. Baya bana işkence etmişti. O yüzden bir tane tava atmak istiyorum. Yoksa hiç öyle kanalıma gelen...
Aa, bana tava geliyor abi.
Beyler hadi beyler. Alo beyler.
Aa, gel buraya.
Geliyorum dur.
Evet.
Tava yiyeceğim.
Gel buraya gel, gel buraya gel.
Aha.
<laughs> Yedi
Abimi çağırdım.
Beyler tava yiyeceğim.
Yedi tane. Ya iki tane yedi.
Abimi.
Vurdum vurdum.
Vallahi tava yiyeceğim. Tava yiyeceğim.
Vurdum vuralı zaten.
İki tane yedi ölmedi.
Atma.
Sen atma sen atma sen atma. Oğlum iki tane yedi ölmedi ya.
Ulan tava yiyeceğim abi.
Ben şimdi Ego'yu bir gözüme kestireyim de hele bir.
Abimi çağırdım, abim dayak yedi.
Şu Miracı bir aradan ayıklayayım. <laughs> Abi içeride abim dayak yedi diyor. <laughs> Şerefsiz.
Bak bak tam uzakta. Ay! Abi onu da alsam bir ve dört geliyordu ya. Ben Ego'yu yakalamaya çalışıyorum da bir yandan.
Sana değil mi abi o şey böyle kralları bir ortada duruyor, onu savunuyorlar.
Değil, değil. Evet <laughs> vallahi öyle Fark ettim.
Fark ettin değil mi?
İmdat! Beni salıyor.
Bak bak Ego'yu ortalarına almışlar, tamam mı?
Evet, Abi,
koruyorlar. Arkadaşlar Ego'yu nasıl koruyorlar oğlum?
Ya.
Aldım.
Helal.
Hava geldi. Onu da aldım.
<laughs> Geldi mi? Allah oğlum adamı fena koruyorlar ya. Ama atacağım, atacağım, atacağım. A- arkadaşlar at atamazsam içimde kal.
Abi.
Evet, M yirmi dört'ü harbiden çok iyi oynuyorlar, helal olsun. M dörtte arkadaşlar biz daha iyiydik ama M yirmi dörtte harbiden iyiler.
Benim bu arada bilgisayarım çok kasıyor arkadaşlar.
Arkanda iki numara bırak abi arkanda.
Aa açıkta açıkta abi, burada burada burada.
Geliyorum.
Abi, gel.
Vurdu beni gitti ya.
Abi gel.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Canı yok canı yok. Kaçıyor bak kaçıyor.
Bana bakabilen var mı?
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Geliyorum sana doğru.
Abi.
Tava yiyeceğim.
Öldürüyorum abi, korumalarını öldürüyorum.
Korumaları vurun, korumaları vurun.
Korumaları vuruyorum abi.
Ya yedim. <laughs> Vural tava attı. Ya korumadınız kanka, korumadınız.
Attım, attım.
Abi, abi bana baksana, base'deyim bak. Luçe bana bak Luçe.
Ah ya ulan çok güzel attım ya, var ya bir keyiflendim ya.
Adam yanımda duruyor. Aa vuruyordum tavayı.
Abi hile açtım bana bak.
Aa lan ne yapıyorsun oğlum, kapat hileyi. Lan klan V S'lerinde hile açma.
Kapat videodan
Klan V S'lerinde hile açma, kapat. Lan görecekler. Dur bakayım görsünler ne yapacaklar. Bakayım görsünler ne yapacaklar.
Aldım.
Birini aldım. Kanka hile yapıyor. Hacker havada durdu.
Onu yapalım mı abi?
Oğlum ben nasıl yapıldığını bilmiyorum ki. Ben şansa bala yapıyordum
eğil, eğil uç abi. Eğil zıpla.
Onu da vurdum.
Onu da vurdum.
Güzelsin oğlum.
Oy!
Süperiz oğlum be. Mükemmeliz lan.
Oğlum maç gidiyor maç.
Diyorlar ki ya.
Aa,
abi, Abi baka yerim.
ediyorlar.
Abi
ben
gaza geldiler abi.
üç yüz altmış attım Miraç'a.
Abi o tavayı atmayacaktık.
Abi tavadan sonra bir değişti değil mi?
Hadi.
Ay be. Oğlum havada asılı kalıyor bu ya.
Evet.
Bir tanesi.
Yumruk yiyor. Yumruk yiyor.
Beyler son beş killleri var.
Vurdum ayağından onu. Vurdum ayağından onu. Çek çek tava çekseydin şuna lan.
Son dört. Ne?
Aa bomba.
Bomba mı?
Aa,
Vural bomba.
Oo, süper bombayı patlatın abi.
Memo arkanın Memo.
Tak tavayı koydum beyler.
Abi abi tavaydım.
Abi son sayı.
Kaç kaç geri kaç geri kaç. Gösterme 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 gösterme. Gösterme gelsin gelsinler.
Oy!
Ya ooo!
Uçarak vurdu abi bu arada.
Ay. <laughs> Uçarak koydum. Güzeldi beyler, helal.
Abi Çin Seddi gibi koruyorlar.
Oğlum adam, <laughs> adam havada vurdu lan Noche'yi.
Ha.
O son kill'de biz göstermiyorduk. Sen Noche'yi nereden vurdun? <laughs>
Kanka videodan izlersin.
Abi, Hileyi kapa bu arada abi. Hileyi
Videodan izlersin kanka.
O son kill enteresan.
Havada uçmalar falan, böyle havada asılı kalmalar falan.
O-
Hafife alındık, bir hafife alındık.
O,
Yani ben
Şey oldu, şey oldu.
o son kill
K N T'de-
Son kili, son kili sadece videodan izle kardeşim, o kadar söylüyorum sana.
enteresandı bu arada, onu söyleyeyim. Onu- ben bak biz, ben diyorum ki o sırada gösterme gösterme diyorum. Lan yanımdan çocuk gitti bir yandan hocaya.
Arkadaşlar o son kile editte Ahmet mi yapıyordu editi?
Ahmet yapıyor.
Ahmet benim Instagram'ı da yaz oraya, tamam mı? Tam o vuruşun oraya.
Tamam.
Son maç neyle ne? Hangi silahla?
Ha, şimdi bir bir oldu. Şimdi son maçta ne yapalım böyle? Keyifli bir şey yapalım. Ne yapalım ama? Win doksan dört olabilir.
Bence Win doksan dört sarar abi. Tek atmıyor ya bir de.
Win doksan dört sarabilir harbiden.
Sarabilir.
Evet. Win doksan dört yapalım bence de.
Abi ben bir şey diyeceğim.
Herkeste var mı ki Windows?
Fatih kasmıyoruz değil mi?
Açıktır ya.
Öyle bir savunuyorsunuz ki.
Harbiden siz Ego'yu öyle bir koruyordunuz ki bir ara. Bak ben dedim ki tank videosu bak videoda dedim ki tank videosunun intikamı için dedim bir tane tava atmak istiyorum dedim.
Yok lan.
Abi bir saat boyunca Ego'ya koşuyorum, sağdan birisi mermi atıyor.
Ben orada şöyleyim çünkü kanka.
Soldan birisi
İmdat beyler, imdat. Böyleydim ben orada o yüzden.
Şimdi bu final. Burada işler değişir. Bilginiz olsun.
Bu arada arkadaşlar, videodan önce Vural şey dedi.
Arkadaşlar,
Son maçı satın dedi. Benim kanala atıyoruz ya. Win olsun dedi. Haberiniz olsun.
Arkadaşlar öyle şey demedim biliyorsunuz. Neyse hadi gidelim.
Söylemeyecek miydik? Özür dilerim kanka.
Hadi, hadi gidelim. Evet beyler, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Klan Savaşları serimizin ilk bölümünde ilk rakibimizin kafasına sıkmaya hazır mıyız?
Final.
O zaman dalın abi. <laughs> Allah Allah Allah.
Bana da aldılar abi.
Oğlum.
Lan iki kere yedi ölmedi Vural. Lan iki kere yedi ölmedi Vural.
Aa! H S vurdum. Bug oldu, saymadı lan.
Oğlum adam var ya sanki yıllardır Winchester oynuyor gibi sıktı lan. üç merminin üçünü de tutturdu. Of. Yan ekrana bakarken headshot attım lan.
H S tek mi yiyor bu silah?
Evet evet H S tek atıyor. Atabilirsen tabi.
Abi H S hilesi.
Şu bozuk para sayar gibi reload atıyor ya, çok iyi değil mi ya silah?
Beyler bir sakin olsanıza.
Bak Ego burada. Oo ne yaptı bana? Hain plan yaptı bana.
Sağda, sağ yakın dibimizde mi?
Abi bu, bu cidden sıkıntılı ama bak.
Vurdum buralar.
Ego var ya, yemin ederim ki üç yüz I Q yaptı bak, yemin ederim.
Sola yardım beyler. Beyler. Beyler.
Hadi vurdum, hadi Kaç kaç.
Beyler. Beyler. Lan ağzıma kadar girdi adam. Vuramadınız mı herifi?
Abi şimdi ben az önce bir tava yedim de.
İntikamını mı alacaksın? Kim attı tavayı sana?
Ego abi attı.
Oo. Oha iki body. üç oha headshot. Oy!
Kanka vuruyorum vuruyorum ölmüyor.
Oğlum burada var ya içlerinden bir çıkmışım, görmeniz lazım. Hayırdır lan? Yato ay vezir. Ya Allah kahretsin.
Oğlum,
Beyler o değil de kafa kafaya gidiyor ya. Şş, saldırın.
Ay öldüm. Kim lan bu?
Yato bomba kafamdan sıktı ya.
Şaka yapıyor ya.
Vurdum bir daha. Hadi öl artık.
Abi farkı açıyoruz yavaş yavaş.
Sıkıntı yok bizde bizde bizde. Arkadaşlar yüzlük yüzlük finale geldik. Burada salamayız. Bir de serinin ilk videosunda yenilsek komik olur yani.
<laughs>
<laughs> Seri başlatıyoruz, ilk videoda yeniliyoruz direkt.
Seri bir bölümdü.
<laughs> Yenilene kadar değil arkadaşlar. Tabii ki yenilebilirdik de yani ilk bölümünden yenilmiyor ya. Oğlum bir mermi bile tutmuyor, şaka mı bu? Gel buraya gel.
Vurdum bir. Helal. Bana vurdular. Beyler bana bakın. Bir tane vurdum. Alo vur şunu.
Ben Ego'yu gördüm mü? Ego'yu gördüm mü ona dalasım geliyor.
Nasıl kaçıyor? <laughs> Nasıl kaçıyor abi, gördün mü?
Evet.
Arkalıyor abi seni arkanda.
Farkındayım evet.
Aa bomba atıyor, bomba atıyor.
Evet evet bomba atıyor, dikkat edin.
Geldim geldim geldim.
Aldım aldım sağdan bir daha.
Lan kulağım duymuyor attıkları bomba yüzünden var ya.
Aa, Farkı kapatıyorlar.
Evet fark kapandı bu arada harbiden.
Nasıl oldu ya?
Halledeceğiz halledeceğiz, sıkıntı yok. Ben kimseyi vuramadım biliyor musun? Yani kimseyi vuramadım derken bayağı bir süredir kimseyi vuramadığım için benim yüzümden kapandı fark ama hallediyorum şimdi, rahat olun. Şöyle bir. Yeter artık. Arkadaşlar artık kurtun dişine kan değdi anasını satayım. Gelin lan. Nerede?
Ortada.
Koruman gitsin. Koruman gitsin Miraç. Miraç koruman gitsin Miraç. Miraç niye eğilerek çıkıyor Allah kahretsin.
Vurdum sağı vurdum.
Kanka ortaya yardım.
Öldü.
Acil ortaya yardım.
Geliyorum ortaya geliyorum. Geldim ortaya, ortaya geldim.
Ya deli deli yaptım kendime vurdular. Helal oğlum çok iyi. üç kaldı beyler. Dikkatli oynayalım mı biraz?
Hadi.
Abi üç fark var. Fark çok az.
Evet evet fark çok az harbiden.
Her an her şey olabilir.
Sağa
sağ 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 sağ. Vurun sağ vurun sağ.
Sağ bir flash.
Vurdum
Bir de nade diyorum sağ.
Aa bomba attı.
Körüm lan.
Kör oldu.
Oğlum adamlar kör mü atıyor? Kendileri de kör ediyorlar arası diye. Bizi de manyak lan bunlar. Kendine bunu yapan bize neler yapmaz o. Nasıl bir klana denk geldik arkadaşlar böyle.
Orta
Sağ, en sağ da var kanka, en sağ da var.
Sağ bir var.
Vurdum sağ bir.
Vurdum sağ.
Güzelsin.
Ego'nun arkasındayım, görmüyor beni. Oo oğlum arkamdan yedim. Beyler fark çok az. Oğlum fark fark bir.
Abi,
Fark bir. Lan fark bir.
Abi, abi canım bir.
üç numara kim orada? Tek.
Hayır! Hayır onu vurun, canı yok canı yok. Luzi onun canı yok Luzi. Bravo.
Orta geldi, orta geldi.
Öndeyiz, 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 öndeyiz.
Vurdum bir tane. Bir tane daha vurdum. Çok güzel.
Abi, Hayır, hayır abi.
Ortada az sayı.
Oğlum son bir sayı.
Abi.
Geldi mi? Dibimizde dibimizde. Vurun şunu. Bravo. Uzak sıkıyor, dikkat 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 dikkat.
Vurdum, iki vurdum.
Satıyorsun.
İki vurdum.
Satıyoruz. Geri bir geri satmayalım.
Bu! İşte bu!
Abi, abi.
Allah sesini almasın ama o da altı geçti.
Helal! Helal!
Arkadaşlar eyvallah.
Abi.
<laughs> Oğlum ne yaptık? Allah kahretsin.
Bir şey diyeyim mi? Yemin ediyorum adam vurmadım. dört kill aldım sadece. <laughs> Rezillik.
Nasıl olabilir bu ya? Oğlum beş fark altı fark vardı.
Bulut.
Luzi.
Abi şey.
Luzi nasıl sattın oğlum böyle?
Abi bana sana?
Para mı verdin oğlum
Abi çiğ köfte. Bekle abi.
Korktum başıma geldi, Allah kahretsin.
Eğlencesini oynadık zaten biz. Hiç kasmadık zaten. Ne...
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Benim bir...
Bakarız öyle abi.
Yok zaten gerilmedim ben. Rahat rahat oynadım ya. Hiç yapmadım.
Abi biz M dört kayması oynayacaktık hep ya arkadaşlar bu arada. Biz M dört kayması oynayacaktık.
Abi banlayayım mı sunucuda?
Vallahi abi Luzi.
Kanka benim elim ayağım titriyor. Bir tansiyon hapımı alıp geliyorum. <laughs> Şey de bunlar yanımıza gelmeye yüzü yok gibi. Ne oldu bunlara?
Gelme.
Ya abi son abi el, el arasında kaydı kapatmışım, açmayı unutmuşum sonra.
Abi, Gelmeyi. He.
Aa, bizde var kanka.
Ha sizde var mı?
Var var.
Üç köftem olabilir mi?
Oğlum Rüşvet mi yedin lan Luzi?
Evet geliyor geliyor.
beş vurmuştu bu şerefsiz ya.
Oğlum bir, bir şey diyeceğim. Luzi de bana rüşvet verdi. Ben de dört vurdum.
Bir, bir şey değil mi bu arada? Ya özür dilerim o kayıt için. Ee, ne zaman abi yapıyoruz finali?
Bizden.
Ya unutmuşum.
O zaman şöyle yapalım. Dur dur. Şöyle yapalım o zaman. Herkese selamlar arkadaşlar. EgoistPati kanalına hoş geldiniz. Bugün Vurallarla beraber bir klan savaşı yapıyoruz. Bugün de ilk bölümünü çekeceğiz. Vural hoş geldin. Yani şeyse bunu kullanırım ben.
Abi bir şey Bak el bittikten be- sonra ben iki dakika gelmedik ya.
benim kanala.
Biz orada gülmekten geberiyoruz ama bak. Yani bu nasıl oldu biz anlamadık.
Niye? Ha siz ondan mı gelmiş?
<laughs> Biz ne olduğunu anlamadık bu arada. Siz nasıl bir anda öne geçtiniz?
Kanka ne oldu biliyor musun?
Ayı bastılar abi, şey
Ben orada oyunu saldım. Tamamen bir coaching. Böyle burada beyler buradan şuradan şöyle buradan böyle.
Evet. Mental destek verdi.
Kolaydı bu arada.
Tam bir e-spor koçu gibi.
Şimdi biz uzun zamandır oyun oynamadığımız için biz sadece böyle doğru anı bekletiyoruz kendimize. Ben bizimkiye zincirlerini atıyorum. Tutun oğlum diyorum, tutuyorlar bu kadar. <laughs>
Bir şey diyeceğim. Sen bana niye anasını satayım filmlerdeki suikast planlaması gibi bir hareket yaptın? Gittin duvarda bana gösterdin.
yaptım lan?
Sonra pustun. Sonra bombayı çektin. Sonra bombayı oraya bıraktın. Ben dedim ki lan bu ne? Adam planlı saldırı yapıyor.
O öyle abi. <laughs> O öyle manyak o psikopat sen o.
Böyle bir şey olamaz ya abi. Şok oldum yemin Ben var ya üç dakika onun, onun şaşkınlığını yaşadım zaten oyunda.
ben- Benim oyun- rakibin- İşte rakibin mentalini düşürmek benim görevim bu. Adam herkes vurur kardeşim. Bunları yapmak önemli.
İnanamıyorum ya. Vallahi arkadaşlar çok eğlenceliydi bence.
Şimdi- Bir şey sorabilir miyim? Biz yendik ya.
Evet.
Serinin devam bölümlerini biz oynayacağız. <laughs> Arkadaşlar kimle vs atalım yorumlara yazın.
Akıl, akıl sağlığını kaybet. Hayır abi, biz M dört kaymasız oynayacaktık zaten hep. Onu söyleyeyim. O yüzden...
Ya bırak ya.
Ya.
<laughs> Vallahi bak Winchester biz oynayamıyoruz. <laughs>
Biz zaten müptelasıyız anasını satayım.
Biz ilk on dakika Winchester'ın ne olduğunu anlamaya çalıştık kanka. Vuruyoruz vuruyoruz ölmüyor bu ne diye.
Siz bin doksan dörtte enteresan hareketler sergilediniz. Galiba boş zamanlarınızda antrenman falan yapıyorsunuz ya.
Hayır Olayı çöz sonradan çözdük biz.
Tabii tabii.
Bu Winchester böyle tık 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 diye sıkıyormuş. Hızlı sıkıyor. Biz onu sonradan
Bir tane atıyoruz, bekliyoruz yarım saat dolmuş çoktan.
<laughs>
Anasının gözüymüş ya. Neyse elinize sağlık abi, ne diyeyim, tebrik ederim yani.
Teşekkür ederiz. Biz de kazanacağımızı hiç beklemeden geldik bu arada.
Biz de beklemiyorduk kazanacağımızı orada.
Ben ne demiştim?
Vallahi arkadaşlar adamlar kazandı. Diyecek bir şey yok. Tebrik etmek düşer.
Arkadaşlar öndeyiz.
Harbiden öndeler. Umarım sizler için keyifli geçen bir video olmuştur ki ben çok eğlendim dostlar. Dediğim gibi yirmi bin like gelmesi takdirinde yorumlardan en çok yazılan yayıncıyı davet edeceğiz. Çok teşekkür ederim tekrardan gelen herkese. Evet Sizlerin de gözlerine sağlık dostlar.
Teşekkür ederim abi.
Görüşmek üzere. Bay bay.